Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah. Sahih-i Buhari'yi okuyoruz. Dinimizi öğreniyoruz. Kitab-ül Müsakat'taydık. Sulamayla, sularla ilgili hadisler ve iki bin üç yüz altmış iki numaralı hadis. Hadisin ravisi Zübeyir'in oğlu Urve. Allah kendisinden razı olsun. Zübeyir, Allah kendisinden razı olsun, ensarlı bir sahabi ile sulama hakkı konusunda çekiştiği zaman Nebi Aleyhisselam dediler ki, ey Zübeyir, sen sula, sonra bırak. Ve ona örfe uygun hareket etmesini emretti. Ensarlı sahabi, Allah ondan da razı olsun, o senin halanın oğlu olduğu için mi sulama hakkını ona verdin diye sordu. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam, ey Zübeyir, sen sula, şu ağaçların köküne ulaşıncaya kadar, su ağaçların köküne ulaşıncaya kadar da bırakma. Daha sonra bırak buyurarak onun hakkını aldı. Yani Zübeyir'e fedakarlıkla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam davranmasını istemişti önce. Zübeyir şöyle demiş, vallahi ben şu ayetin bu konu hakkında nazil olduğu kanaatindeyim. Hayır, hayır, Rabbine yemin olsun ki aralarında çıkan anlaşmazlık konusunda seni hakem kılıp sonra da verdiğin hükümden işlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın onu tam anlamıyla kabullenmedikçe iman etmiş olmazlar. İbn-i Şihab bana şöyle dedi. Bunun üzerine ensarlar ve diğer kimseler Nebi Aleyhisselam'ın sen sula, su ağaçların köküne ulaşıncaya kadar da bırakma sözündeki sulama ölçüsünün ne olduğunu anlamak için araziyi incelediler. Su ayak topuklarına kadar ulaşmıştı. Demek ki bir Müslümanın ırmaktan sularken arazilerini e, su ayak topuklarına kadar ulaşıncaya kadar sulayabilecek. Ondan sonra diğer kardeşi için ırmağı ya da suyu serbest bırakacak. iki bin üç yüz altmış beş numaralı hadis, Sahih-i Buhari, ana başlık Kitab-ül Müsakat, sulama ile ilgili hadisler. Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir kimse yolculuk yapıyordu. Birden çok susadı ve bir kuyuya inerek su içti. Kuyudan çıktığı zaman bir de ne görsün? Susuzluğundan dolayı soluyan ve toprağa yalayan bir köpek. Adam, anlaşılan benim başıma gelen bu köpeğin başına da gelmiş. Yani ben susuz kalmıştım, bu da herhalde susamış dedi. Ve hemen kuyuya inip ayakkabısını suyla doldurdu. Ayakkabıyı ağzına aldı ve o şekilde yukarı çıktı. Köpeğe su verdi. Allah da onu bu yaptığından dolayı ödüllendirdi ve bağışladı.
Sahabiler, ey Allah'ın Resulü, hayvanlara yaptığımız iyiliklerden dolayı bize ecir var mı? Yani bu şekilde su vermek ya da yemek falan vermek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem canlı ciğeri bulunan her şeyden dolayı ecir vardır dedi. Canlı mı? Hayvanlar, insanlar, kime ne verirseniz, kime ne yedirirseniz karşılığında böyle mükafat var diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Müslüman fedakar insandır. İnsanlara da fedakar, hayvanlara da fedakar, hep fedakar. Hep cömert, hep cömert. Esma binti Ebi Bekir, Ebu Bekir'in kızı Esma. Biraz önceki hadiste Zübeyir okumuştuk. Evet, Zübeyir'in hanımı. Allah hepsinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güneş tutulması namazını kıldıktan sonra bana cehennem yaklaştırıldı. Hatta ey Rabbim ben de cehennemliklerle birlikte mi olacağım diye sordum. Bir de gördüm ki orada bir kadın var. Zannederim Resulullah kedi onun yüzünü tırmalıyordu demiştir. Bu kadın neden bu haldedir dedim. Bana kadın o kediyi hapsetmiş ve kedi bu yüzden açlıktan dolayı ölmüştür dediler. Evet. Birisi köpeğe susuzluktan dolayı kuyudan su çekip ayakkabısına su doldurup inip, inip kuyudan çıkar, yukarıya su götürüyor, su içiriyor, bağışlanıyor. Biri de kediyi hapsediyor, bundan dolayı cehenneme gidiyor. Aman ha! En ufak bir iş sevapsa yapalım, en ufak bir iş günahsa kaçınalım. Hangi günahın bizi cehenneme götüreceği, hangi iyiliğin bizi cennete götüreceğini bilmeyiz. Aman ha! Rabbimizin ve Efendimizin hayır dediği yerde koşacağız, şer dediği yerden kaçacağız. iki bin üç yüz altmış beş numaralı hadis. Abdullah bin Ömer'den, Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kediyi açlıktan ölünceye kadar hapseden kadına bu yüzden azap edilmiş ve cehenneme girmiştir. Allah en iyisini bilir. Cehennem meleği ona sen o kediye yiyecek vermedin, su vermedin, üstelik bırakıvermedin bile. Bıraksaydın yeryüzünde bulunan şeylerden yerdi. Ya bari bırak, hayvan bulur bir yerlerden. İnsanlara bırakın kedilere, köpeklere zulmeden bu insanlığı, insanları aç ve sefil bırakan, insanların yemeye içmeye ulaşabileceği yollara engel koyan bu insanlara ne demeli? E tabii ki bir kediyi aç ve sefil bırakan, bir kediyi susuz bırakan cehenneme gider de, topyekün insanlığa zulmeden, topyekün insanlığı aç ve sefil bırakan ya da olmadı onların üzerine bombalar yağdıran, onları öldürenler ne olacak?
iki bin üç yüz altmış altı numaralı hadis Sehl bin Sa'd'dan, Allah kendisinden razı olsun. Kitabül Müsakat, sularla, sulamakla ilgili hadisler, Sahih Buhari. Resulullah'a bir bardak su veya süt getirilmiş. Efendimiz ondan bir miktar içmişti. Nebi Aleyhisselam'ın sağında bir genç, solunda ise ihtiyarlar bulunuyordu. Genç topluluktaki en küçük kimseydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gence, ey genç, izin verirsen bunu yaşlara ikram edeyim dedi. O genç de dedi ki, Allah'ın Resulü, senin artığını içme şerefi konusunda hiçbir kimseyi kendime tercih edemem dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam bardağı o gence verdi. Sen içtin, birazını da bıraktın, ben onu verir miyim ya Resulallah başkasına? Allahu Ekber. Yani Efendimizin bütün hayatına bağlanmak, onu bütünüyle sevmek, o ne emrederse gönül rızasıyla kabullenmek, onu sevmek ve ona itaat etmek. iki bin üç yüz altmış yedi numaralı hadis. Ebu Hureyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Canım kudretinde olan Allah'a yemin olsun ki ben kıyamet günü tıpkı yabancı develerin havuz başında kovulduğu gibi bazı kimselere havuzumdan kovacağım. Ya Rabbi sen bize yardım et ya Rabbi. Kıyametten sonra Kevser havuzuyla ilgili bir haber Efendimiz'den diyor ki, Muhammed'in canı, evet canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki kıyamet günü tıpkı yabancı develerin, hani bir havuz var, demek ki adam kendi develerini sulayacak, yabancı develeri koyuyor. Yabancı develerin havuz başından kovulduğu gibi bazı kimseleri havuzumdan kovacağım. Yani benim yolumu bırakan kimseleri. iki bin üç yüz altmış sekiz numaralı hadis. İbn Abbas'tan Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyururlar. Kitab-ül Müsakat, sularla sulamakla ilgili hadisler, Sahih Buhari. Allah İsmail'in anasına merhamet etsin. Yani Hacer annemize. Eğer zemzemi kendi haline bıraksaydı, yani önüne engel koyuyordu ya şöyle, zemzem bir akarsu olacaktı. Cürhümler Mekke'ye gelmişler ve Hacer'den, burada konaklamamıza izin verir misin demişlerdi. Hacer, evet fakat bu suda mülkiyet hakkınız yoktur diye cevap verdi. Bunun üzerine Cürhümler evet diyerek bu şartı kabul ettiler. Biliyorsun İbrahim Aleyhisselam Allah'ın halili, vettehadallahu İbrahim'e halila. İnsanların imamı, inni cealuke linnâsi imama ve Müslümanların atası, millete ebiküm İbrahim.
Allah ona ilk önce Hacer annemizden İsmail oğlunu verdi aleyhisselama. Sare anamız da vardı hanımı, ondan çocuğu olmamıştı. Daha sonra ondan da İshak olacak. Hacer anamız da çocuğu İsmail aleyhisselamı alır, bugünkü Zemzem kuyusunun bulunduğu yere bırakır. Kabe daha önce yapılmış ve yıkılmış, Mekke diye bir şehir yok. Yanında az su var, yanında az bir yiyecek var. Yiyecek biter, su bitmeye yakın. Hacer anamız çabaya başlar. Yakında iki tepe var, Safa ve Merve. Gidip gelir arasında. Hatırlarsınız, haçla ilgili hadislerde çok okuduk. Ve nihayet Allahu Teala İsmail'in aleyhisselamın ayak ucunda hemen bir su fışkırtır, kaynattırır. Ya bir melek gönderir ya da başka bir usulle. Hemen Hacer anamız bakar ki su gelir, o sudan kırbasını doldurmaya başlar ve oraya engel yapmak ister ki su kaybolup gitmesin diye. İşte Muhammed Aleyhisselam bu olayı anlatırken diyor ki Allah İsmail'in anasına rahmet etsin, merhamet etsin. Suyu zemzemi kendi haline bıraksaydı bir ırmak olacaktı. Ve bu arada Cürhümlüler, Yemenli bir kabile Şam'a gidiyordu ticaret için. Baktılar burada hiç görmedikleri kuşlar falan var. Suyun olduğuna şahit oldular öncüler ve sonra diğerleri de geldi. Hacer anamıza dediler ki demek ki Müslüman bir toplum Cürhümlüler. Gerçekten Müslüman ve medeni bir toplum. Hak, hukuk bilen bir toplum. Bir kadın, bir küçük çocuk. Vururlar, geçerler, giderler. E, dünyada yapmıyorlar mı böyle? Nice zenginlikler için, nice sular için, nice yeryüzü ma- ma- zenginlikleri için e, devletler gelip, ordular gelip, binlerce, milyonlarca insanı öldürüp oranın zenginliklerine, oranın saltanatına sahip çıkmıyorlar mı? Ama bunlar diyorlar ki Hacer anamıza izin ver, buraya yerleşelim. O da tamam diyor. Yalnız bu suyun kullanım hakkı bu çocuk ve neslinin olursa tamam, onlar da evet diyorlar ve yerleşiyorlar. Ebu Hureyre'den Allah kendisinden razı olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sahih-i Buhari Kitab-ül Müsakat, sulamak, sularla ilgili. Üç grup insan var ki Allah kıyamet günü bunlarla konuşmaz ve yüzlerine bakmaz. Müşteriye malına onun verdiği bedelden daha fazlasını bir başkasının verdiğine dair yalan yere yemin eden kimse. İkinden sonra pazara çıkıp başkalarının malını haksızca almak amacıyla yalan yere yemin eden kimse. Üç, ihtiyacından fazla olan suyu başkalarına vermeyen kimsedir. Allah bu kimseye kıyamet günü şöyle der. Bugün ben de senden lütuf ve ihsanımı esirgiyorum. Çünkü sen kendi ellerinle imal ettiğin suyu başkalarından imal, ha, yanlış okudum. Çünkü sen kendi ellerinle imal etmediğin Su Allah'ındı. Rabbin vermişti sana. Rabbin sana verdiği suyu hem de fazlasını başkalarından esirgemiştin. Ben de şimdi burada senden lütuf ve ihsanımı esirgeyeceğim diyor Rabbimiz. Allah Allah. Emneuke fadli. Aman Allah bizden lütfunu esirgemesin. Biz şimdi lütufkar olalım. Allah bizim günahlarımızı örtsün. Şimdi biz Müslümanların günahlarını örtelim. Allah bizi darda bırakmasın. Şimdi biz darda olan Müslümanların imdadına yetişelim. iki bin üç yüz yetmiş numaralı hadis, Kitab-ı Müsakat. Ana başlık sulamayla ilgili bir başlık. Sularla ilgili. Tarımın sulanması falan da var bunun içinde. Ve Sahih Buhari iki bin üç yüz yetmiş numaralı hadis, Abbas'ın oğlu Abdullah naklediyor. Eshab İbni Cesame. Eshab İbni Cethame. Allah kendisinden razı olsun. Şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bütün koruluklar, bütün koruluklar Allah'a ve Resulüne aittir. Buhari bize peygamberin En-Naki, evet En-Naki bölgesini, Hazreti Ömer'in de Eşref ve Rebeze bölgesini koruluk haline getirdiği bilgisi ulaşmıştır. Bütün koruluklar Allah'a ve Resulüne aittir. Sahih-i Buhari ana başlık Kitab-ül Müsakat ve iki bin üç yüz yetmiş bir numaralı hadis. Hadisin ravisi Ebu Hüreyre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. At, atlarla ilgili bir hadis. Bir kimse için sevap. At, bir kimse için sevap. Bir kimse için fakirliğe karşı bir örtü, bir kimse için de günahtır. Sevap olan atlar, atını Allah yolunda tahsis eden kimse içindir. Kim atını Allah yolunda kullanırsa, Allah'ın dini yücelsin diye atını feda etmişse bu at onun için bir sevaptır. Atını otlağı bol geniş bir araziye veya geniş bir bahçeye uzun bir iple bağlamıştır. At otlardan veya bahçeden yedikçe bunlar sahibi için birer sevaptır. Cihad için, savaş için kullandığı bir at Müslüman için sevaptır. Bir bahçe düşünün, geniş bir bahçe, atını bağlamış uzun bir iple. At yiyor o bahçeden. Neresinden yerse yesin, yedikleri bahçe sahibi için sevap. Hele bir de ipini koparıp da bir veya iki yüksek tepede koştursa, yaptığı izler ve gübreleri sahibi için sevaptır. Bir de şöyle şahlanıverse, koşuverse falan. Allahu Ekber.
Bir nehre varıp da su içse, sahibi onu sulamayı istememiş olsa bile bu da sahibi için sevaptır. Bir nehre vardı, su içti, sahibi sulamasını istemese bile bu da sevap. İşte bu sebeple at o kimse için sevap kaynağı olur. Atını Allah'ın dini yücelsin diye savaş için, cihat için hazırlayan kimsenin atı baştan sona sevap. Örtü ise fakirliğe örtü olan örtü olan at ise şöyle. İnsanlara muhtaç olmadan bir kimse onurlu bir şekilde yaşamak arzusu içinde kazanç amacıyla atını kullanan kimse içinde at fakirliğe, yoksulluğa bir örtüdür, engeldir. Rızkını atla kazanıyor, dolaşıyor, ticaret yapıyor filan ve bu da o kimse için bir örtü. Bu kimse sahip olduğu atlarla ilgili olarak Allah hakkını, zekat ve haddinden fazla yük taşımamayı gözettiği için Allah onun için fakirliğe karşı o at, o atı Allah onun için fakirliğe karşı bir örtü saymış ve bu at fakirliğe karşı bir örtü niteliğindedir. Atın günah olması ise kim atını insanlara karşı övünme, gösteriş ve Müslümanlara karşı düşmanlık amacıyla kullanıyorsa, kim atını insanlara karşı övünme, övünme, böbürlenme, gösteriş, riya ve Müslümanlara karşı düşmanlık amacıyla kullanıyorsa, o at da o kimse için günahtır ve günah kaynağıdır. Nebi Aleyhisselam'a eşeklerin durumu sorulduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana bu konuda sorunuzla kapsayan şu veciz ayetlerden başka bir şey indirilmedi. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim zerre kadar hayır işlerse onun karşılığını görür. Kim zerre kadar hayır, kötülük işlerse onun karşılığını da görür. Zeyd bin Halid el-Cüheni şöyle anlatır. iki bin üç yüz yetmiş iki numaralı hadis. Sahih-i Buhari, Kitabül Müsakat. Sulamakla, sulamalarla, sularla ilgili hadisler. Bir adam Nebi Aleyhisselam'a gelerek lukata, buluntu mal hakkında soru sordu. Nebi Aleyhisselam ona buluntu malın kılıfını ve kapağını iyice öğren. Sonra da bir mal bulunduğu, bulduğunu bir yıl boyunca insanlara ilan et. Sahibi gelirse ver. Aksi halde sana kalmış. Adam buluntu davarlar hakkında ne buyurursun diye sordu. Nebi Aleyhisselam o ya senindir ya kardeşinindir ya da kurtlarındır. Adam buluntu develer hakkında ne buyurursun diye sordu. Efendimiz ona karışma. Deveye karışma.
Onun hörgücünde suyu, ayağında ayakkabısı var. Sahibi onu buluncaya kadar suyunu içer, ağaçlardan yer buyurmuştur. Sana ne develerden bırak, develer serbest, özgür yaşasınlar. E çünkü koyunu almasa yiyecek içecek imkan yok ya da kurt alıp götürecek. Ama develer böyle. iki bin üç yüz yetmiş üç numaralı hadis Sahih-i Buhari, Kitabül Müsakat. Zübeyir bin Avvam rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizden birinin bir urgan alıp, kalın bir ip, bir bağ odun toplayıp satması, böylece Allah'ın onun alnını ak bir şekilde yaşatması, istediği şey verilsin ya da verilmesin, insanlardan dilenmesinden daha hayırlıdır. Tekrar okuyorum. Sizden birisinin bir urgan, bir ip alıp, bir bağ odun toplayıp, o odunları satması, böylece Allah'ın onun alnını ak etmesi, şerefli bir şekilde yaşatması bir, bir özellik. İstediği şey verilsin ya da verilmesin, insanlardan dilenmesinden bu iş daha hayırlı. Dilenmeyi terk et diyor Muhammed Aleyhisselam. Bir odunla, bir iple, urganla odun toplayıp satmak bile olsa kendi kazancını helal bir şekilde, helal bir çaba ile kazanmaya çalış diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yetecek kadar kazan, elhamdülillah de, kimseye muhtaç olma, hırslı da olma, yetecek kadar malın mülkün oldu mu elhamdülillah. iki bin üç yüz yetmiş dört numaralı hadis Ebu Hureyre'den Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. Sizden birinin sırtında bir bağ odun taşıması, insanlardan dilenmesinden daha hayırlıdır. İstediği şey verilsin ya da verilmesin hiç fark etmez. Sahih-i Buhari, Kitabül Müsakat. Evet, bir bağ odun topla sat, Allah mübarek etsin, bereket versin. iki bin üç yüz yetmiş beş numaralı hadis Ali İbni Ebi Talip. Evet, çok az hadisini okuduğumuz sahabilerden birisi, Efendimizin en yakını. Ali İbni Ebi Talip, Fatıma'nın kocası. İlk Müslümanlardan şöyle anlatır. Bedir Savaşı'nın ganimetleri dağıtıldığı sırada bana yaşlı bir deve düşmüştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana yaşlı bir deve daha verdi. Bir gün bu iki deveyi ensarlı bir kimsenin kapısının önüne çöktürmüştüm. Medineli bir Müslüman. Satmak amacıyla deve ile ızhır otu taşımak istiyordum.
Yanımda da Beni Kaynukalardan bir sarraf vardı. Elde edeceğim kazançla Fatıma'nın düğününe yardım etmek istiyordum. Ha, evlenecek Fatıma ile Peygamberimizin kızıyla işte beş on kuruş para biriktirecek ve onunla da düğün yemeği verecek. Hamza İbni Abdülmuttalip de, Hamza Peygamberimizin amcası, Uhud'da biliyorsunuz şehit oldu. Uhud Savaş'tan önce bu olay. Hamza İbni Abdülmuttalip de Ali'nin de amcasıdır. Efendimizin amcası. Da bu evde yanında bir şarkıcı kadın ile beraber içki içiyordu. O zaman içki de serbestti. Daha yasaklanmamıştı. Şarkıcı kadınlar, cariyeler de yanındaydı zaten, keyif ediyordu. Helal hayatı yaşıyordu yine bu halde de. Bu sırada kadın, ey Hamza, şu semiz develere bak şeklinde başlayan şiiri okudu. Bunun üzerine Hamza fırladı ve kılıcı ile devenin hörgüçlerini kopardı. Belini yardı, ciğerinden bir parça aldı. Allahu Ekber. Hörgüç, belini yardı, ciğerinden de bir parça. Nasıl aldıysa Allahu Ekber. Biliyorsunuz Hamza Mekke'deyken kendi başına arslanlarla savaşan desek olur mu? Arslan avına giden bir insandı. Bir kahraman. İbn-i Şihab'a hörgüçlerinde mi diye sordum. Evet, hörgüçlerinde diye cevap verdi. Yani deve gitti. Daha sonra gitti. Beni şaşkınlık içinde bırakan bu manzarayı izledikten sonra peygambere gittim. Ali Efendimiz de orada. Bir bakıyor ki develer gitti. Ne olacak şimdi? Efendimizin yanında Zeyd bin Harise vardı. O da en sevgili oğulcuğuydu. Yani oğulluğu, oğlu değil ama oğlu gibi severdi. Sonra artık oğulluk kaldırıldı. Daha sonra o da uzun seneler sonra oldu. O da Mute'de şehit oldu ya. Olanları anlattım peygambere. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zeyd ile birlikte çıktı. Ben de onlara katıldım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Zeyd bin Harise ve Ali Kerremallahu Veçhe. Üçü birlikte gidiyorlar. Yani Hazreti Hamza'ya diyecekler ki yaptığım bu ne? Şimdi bu develer ne olacak? Hamza'nın yanına girdi ve ona kızdı Peygamberimiz. Hamza gözünü kaldırdı ve siz benim babamın köleleri değil misiniz dedi. Evet. Hel entum illa abidun li abai. Babalarımın kölesisiniz. Yani kim oluyorsunuz dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri çekinerek döndü ve oradan çıktı. Yani o anda sarhoş Hazreti Hamza'nın kafa yerinde değil. Yani yerinde olsa <laughs> bir karşısında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Ali, Zeyd.
Yaptığı işte ama cariye o güzel sesiyle hem de o güzel şiirleri okuyor. E, ve de sarhoş da bir kafa var. Bu olay yaşandı. Diyor ki Ali İbni Ebi Talip, bu olay henüz şarap kılınmadan önce gerçekleşti. İşte Medine'de Bedir'den sonra Uhud'dan önce Ensarlı bir Müslümanın evinin önünde yaşanan bir olayı da böylece Ali İbni Ebi Talib'in rivayetiyle Sahih-i Buhari'den ve ana başlık Kitab-ül Müsakat'tan içkiler, içilecek olan şeyler sulamayla ilgili bölümden okumuş olduk Allah'ın izniyle. Devam edeceğiz inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.